Bugün sizlere Amerika'da sosyalleşmenize yardımcı olacak dört güzel uygulamadan bahsedeceğim. Ben en az iki üç tanesini kullandım ve yararını da gördüm. Bulunduğunuz şehirde, ilçede, belki de yan şehirlerde bile olan etkinliklerin hepsini görüyorsunuz, biliyorsunuz, hepsini takviminize ekliyorsunuz ve gidip de orada insanlarla tanışabiliyorsunuz. Peki bunlar neler? Birincisi Meetup. Meetup'ta gerçekten de güzel etkinlikler oluyor. Örneğin işte Amerikalılarla kahvaltı etkinlikleri olabiliyor. Ya da işte komşularınızla kahvaltı olabiliyor, yemekler olabiliyor. Ve teknoloji eventleri var diyelim, ekonomi eventleri var. Onların hepsine katılabiliyorsunuz. Bazıları beş dolar, on dolar ücretle, bazıları ücretsiz gerçekten. Gidip de öyle sadece merhaba ben geldim, Amerika'da yeniyim ve size katılmak istiyorum diyorsunuz, o kadar. Startuplarla ilgili, yapay zeka ile ilgili ya da ne bileyim herhangi bir hobiyle ilgili, İngilizce eğitimiyle ilgili, öğrenmeyle ilgili mesela etkinlikler var. Gidiyorsunuz orada pratik yapmış oluyorsunuz, İngilizcenizi geliştiriyorsunuz. Meetup'ı o yüzden tavsiye ediyorum. Hem uygulamasını indirebilirsiniz hem de web sitesine ulaşabilirsiniz. İkincisi de Eventbrite. Bunu da gerçekten kullanmanızı öneririm. Yine bulunduğunuz ülkede, şehirdeki etkinlikleri takip edebileceğiniz, yani hem böyle ulusal çaptaki etkinlikleri hem de küçük lokal etkinlikleri bulabileceğiniz, konserleri bulabileceğiniz, görebileceğiniz belki güzel etkinliklerden bir tanesi. Üçüncüsü Facebook inanılmaz kullanılıyor burada. O yüzden Facebook Events'i tavsiye edebilirim. Orada yine çevrenizde hem arkadaşlarınızın gittiği hem de hiç arkadaşınız burada yoksa bile çevrenizde herhangi birinin gidip geldiği etkinlikleri taratarak oradan etkinliklere gidebilirsiniz. Bence güzel tercihlerden bir tanesi. Dördüncüsü ve sonuncusu da Nextdoor. Bu nasıl oluyor? Üye oluyorsunuz. Bulunduğunuz şehirde neredeyseniz adresinizi yazıyorsunuz ve siz orada artık komşularınızın hepsini görmeye başlıyorsunuz. Yani komşular size ne paylaşıyor, bir şeyler alıp satıyorlar mı? Ondan sonra bir etkinlikleri var mı? Bazıları işte ev partisi yapıyor diyelim ya da işte mangal yapıyorlar, işte barbekü yapıyorlar. Sizi davet edebiliyorlar. Diyorlar ki ey komşularım buraya gelin diyorlar. Orada da buluşabiliyorsunuz. Ya da işte birinin sanat galerisi oluyor. Birinin işte otomobil müzesi var, oraya davet ediyor. Değişik değişik etkinlikler çıkabiliyor. Nextdoor gerçekten hem komşularınızla kaynaşmanızı hem de biraz da iletişim kurmanızı da sağlıyor. Yani herkese selamlaşabiliyorsunuz. Merhaba ben burada oturuyorum. Yeni taşındım. Nasılsınız, ne var ne yok diye bir en azından başlangıç sağlayabiliyorsunuz. Siz ne dersiniz? Sizin de kullandığınız bu tarz etkinliklere gittiğiniz ya da işte insana buluşmak için kullandığınız uygulamalar var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.